Teşekkürler. Kürdistan 24 Televizyon'dan Ömer Sönmez. Sorum her ikinize olacak efendim. İki tane sorum olacak. Birincisi yeni anayasa tartışmaları ile ilgili değerlendirmeleriniz nedir? Bu anlamda AK Parti'den size herhangi bir randevu talebinde bulundu mu ve bulunursa da nasıl karşılık vereceksiniz? Ne gibi katkılar vereceksiniz? İkinci sorum ise her iki partiniz de geçmişte Kürt seçmenden destek alan siyasi geleneğin temsilcilerisiniz. Bu anlamda Kürt meselesinin çözümüne dair somut olarak önerileriniz nedir? Teşekkürler.
Biz de tekrar teşekkür ediyoruz soru soran arkadaşımıza da. Tabii Türkiye'de şu andaki mevcut anayasa 12 Eylül rejiminin 12 Eylül döneminin halen daha kalıntılarını içinde barındıran bir anayasadır. Bugüne kadar 20'den fazla kez bir takım rötuşlar yapılmaya çalışılsa da tam manasıyla uygun bir hale gelmemiştir. Ve bunu milli görüş olarak biz zaten yıllardan beri de ifade ettik. Elbette ki hakkı üstün tutan, adil, adaleti temel alan bir anayasanın ve bütün toplum kesimlerine, her vatandaşına adil bir şekilde yaklaşacak bir devletin, bir işleyişin ortaya çıkmasına vesile olacak bir anayasanın yapılması, milli, yerli, sivil bir anayasanın ortaya konması son derece önemlidir. Mevcut anayasada artık rötuşla ve iyileştirmeyle bir yere varılması da zor gözüküyor. Çünkü 20 kere, 22 kere iyileştirilmeye çalışılmış, tabiri caizse bir yamalı bohça gibi her yeri dikiş izleriyle dolu. Dolayısıyla yerli, milli, sivil bir anayasa, adil ve hakkı üstün tutan bir anayasanın ortaya konulması elbette ki faydalıdır. Ancak bu noktada tabii ki bir toplumsal mutabakat, uzlaşı zemininde bu işin yapılması son derece önemli. Meclis dışındaki partilerin de toplumun her kesiminin de mutabık kalacağı, görüşünün alınacağı bir çalışmayla, şeffaf bir çalışmayla bu işin yürütülmesinde fayda olacaktır. Tabii ki bugüne kadar mevcut hükümetin attığı adımlardan dolayı anayasa çalışmasıyla ilgili de aslında bir miktar karamsarlığımız var. Ancak az da olsa ümidimizi muhafaza etmeye çalışıyoruz. Düşününüz ki bugüne kadar defalarca kanunlar yapılmış, sistem değiştirilmiş, hukukta reformlar yapacağız denilmiş, çok sayıda düzenleme, çok sayıda değişiklik yapılmış ve 19 senelik iktidarın sonunda geldiğimiz noktada Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu World Justice Project, binlerce hukukçu ve akademisyenin olduğu bir organizasyon ve dünyadaki ülkeleri değerlendiriyorlar. Türkiye adalet ve hukuk anlamında 128 ülke arasında 107. sırada çıkıyor.
8 temel kriter var. Bir tanesi devlet yetkililerinin doğru kullanılması, yolsuzluğun olmaması, şeffaflık, temel hakların korunması, düzen ve güvenlik, medeni yargı, yasal yaptırımların hukuka uygunluğu ve ceza adaleti. Bu 8 kriterde de Türkiye maalesef ki son sıralarda yer alıyor ve ortalaması da dediğim gibi 128 ülke arasında 107. sırada. Dolayısıyla mevcut iktidarın bugüne kadar yaptığı bu düzenlemeler, bu değişiklikler, anayasa referandumları sonunda getirmiş olduğu değişiklikler maalesef ki Türkiye'de hukuk ve adalet noktasında istenen noktaya gelinmesini sağlamamıştır. Ve Adalet Bakanlığımızın 2021 yılında 39 yeni cezaevi yapacak olması da durumun vehametini maalesef ki göstermektedir. Tabii ki Doğu ve Güneydoğu Anadolu ile ilgili olarak Milli Görüş tarafından yıllardan beri dile getirilen maddi ve manevi kalkınma hamlesinin hem batıda hem doğuda gerçekleştirilmesi son derece büyük önem taşıyor. İşsizlik, yoksulluk, geçim sıkıntısı, gelir ve servetin adil bir şekilde dağıtılmaması, bölgeler ve kesimler arasında gelir ve servet dağılımındaki adaletsizlik ve en başta maalesef devletin ayrımcılık yapan mekanizmalarının devam etmesi. Örneğin Doğu'da, Güneydoğu'da görev yapacak kamu personelinde aranan puanların batıda görev yapacaklardan daha düşük olması, oranın bir sürgün yeri muamelesine tabi tutulması elbette ki çok büyük sıkıntılara yol açmıştır. Maddi kalkınma, manevi kalkınma, 1000 senelik birliktelik ve kardeşlik ruhumuzun yeniden ayağa kaldırılması, bunun için de tabii ki devletin kurumlarına, bürokrasiye ve aynı zamanda da eğitim sistemine, müfredata çok büyük görev düşüyor. Bunların bu şekilde düzenlenmesi ve aynı zamanda da tabii dediğim gibi işsizliğin, yoksulluğun, yatırımsızlığın, paylaşımda adaletsizliğin ortadan kaldırılması, oradaki insanımıza da batıdan hiçbir eksiği olmayan yaşam konforunun, standartların sunulması son derece büyük önem taşıyor. Bir de bu noktada tabii biraz önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi dış güçlerin yıllardan beri bölgeyle olan ilgileri ve bölgeyle ilgili planları da aslında maalesef ki oranın karıştırılması için tuz biber oluyor. Dış güçlerin bu planlarına karşı hem doğuda hem batıda yeni nesillerimizi, devlet görevlilerimizi, vatandaşlarımızı bilinçlendirmemiz, şuurlandırmamız ve bu dış etkilerinde ortadan kaldırılmasını sağlamamız gerekiyor. Dediğim gibi biz Malazgirt'te de, Çanakkale'de de, Kudüs'ün fethinde de 1000 sene Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla kardeşlik, birlikte mücadele ettik. Bundan sonra da bu ruhun mutlaka hayata geçirilmesi gereklidir.